Bugün de biraz kruvasandan bahsedelim. Adı bile zarafet taşıyor. İncecik katlarıyla sabahı güzelleştiren bir lezzet. Ama bu lezzetin iki ayrı yolu var. Biri pratik, diğeri emek dolu. Hazır kruvasanlar hızlıdır. Paketi açılır, hafifçe ısıtılır, sofraya getirilir. Günlük hayatın temposunda zamanla yarışanlara kolaylık sağlar. Lezzetlidir, çıtır çıtırdır. Ev yapımı kruvasan ise bambaşka bir yolculuktur. Önce yoğrulur, bekletilir, arasına tereyağı yerleştirilir, yeniden katlanır, yeniden dinlendirilir. Yani kolay değildir. Vakit ister, sabır ister ama fırından çıktığında duyduğun o çıtırtı bir tarifin değil, emeğin sesidir. İşte bu aşamada lezzeti aynı, daha pratik bir reçete isteriz. Bu tarif kolaylık sağlayıp kurtarıcı olacak. Ortaya çıktığındaki o çıtırtı, mis gibi tereyağı kokusu ve en önemlisi içten gelen o ben yaptım duygusu bu hazır olandan çok daha kıymetli. Herkesin uzun vakti olmadığı için hayat çoğu zaman pratik olmayı gerektirir. Hazır olan zaman kazandırır, ev yapımı olan ruhunu doyurur. İkisinin de yeri çok ayrıdır ve tercih kişiseldir. Peki sen hangisini tercih edersin?